Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 5 Mart 2022 Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Gram altın alış fiyatı 889 lira, satış fiyatı 890 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1430 lira, satış fiyatı 1431 lira. Yarım altın alış fiyatı 2861 lira, satış fiyatı 2862 lira. Tam altın alış fiyatı 5723 lira, satış fiyatı 5724 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 5886 lira, satış fiyatı 5887 lira. Ons altın alış fiyatı 1943 dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde 1943 dolar. Ata altın alış fiyatı 5886 lira, satış fiyatı 5887 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 519 lira, satış fiyatı 519 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 667 lira, satış fiyatı 667 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 815 lira, satış fiyatı 815 lira. Gram altın alış fiyatı 14.308 lira, satış fiyatı 14.311 lira. Gümüş alış fiyatı 11 lira 54 kuruş, satış fiyatı 11 lira 55 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 28.613 lira, satış fiyatı 28.619 lira. 2,5 altın alış fiyatı 14.306 lira, satış fiyatı 14.309 lira. Hamit altın alış fiyatı 5872 lira, satış fiyatı 5874 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1766 euro, satış fiyatı yine aynı şekilde 1766 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.